Herkese merhabalar. Bu benim YouTube kanalımdaki ilk videom. Umarım beğenirsiniz. Umarım mahcup olmam. İlk videomda en çok beğendiğiniz, en çok sorduğunuz, en çok talep ettiğiniz videoyu çekeceğim. Biliyorsunuz ki Instagram 15 saniyelik bir zaman dilimi veriyor bize. Haliyle işte derdimizi anlatmaya, şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz demeye zamanımız yetmiyor. Şimdi ben size dantelli şal bağlama videomuzu çekeceğim. Öncelikle şöyle bir iç bone kullandım. İç boneyi size video çekeceğim için kullandım. Aynı zamanda mesela önünü bol bırakmam gereken şallarda da bu iç boneyi kullanabiliyorum. Gulsum Elkhatrouishi'den temin edebilirsiniz bu şalı. Öyle zamanlarda büyük bir kolaylık. İnve'nin şöyle dantelli şalını kullandık. Biliyorsunuz İnve dantelli şalları ilk çıkaran markaydı. Şöyle önünü kıvırıyoruz hafiften şalın. Çünkü danteli sırf yani kıvırmadan kullandığınızda saçınız görünüyor, bone görünüyor, hoş durmuyor. O yüzden kıvırarak kullanıyorsunuz. Şöyle şuradan iğneliyoruz. Şimdi size göstereceğim şu nokta çok önemli bir nokta. Çünkü olay burada bitiyor diyebilirim size. Burayı kıvırdıktan sonra şöyle alıyorsunuz. Sanki boynunuza dolarcasına şöyle yapıyorsunuz. Şurada iki kulak kalıyor. Bu iki kulağı alıp başımızdan aşağıya. Şöyle şuraya biraz eğer uzun bıraksaydık daha uzun kalacaktı. Bunu böyle uzun da bırakabilirsiniz burada. Böyle arkaya da atabilirsiniz. Şu şekilde. Dantelli şal bağlama şeklimiz bu şekilde oluyor. Tabii hani bu dantelli illa böyle olacak diye bir şey yok. Bunu ben kendim böyle yaptım. Yani hani bir şeyleri böyle kendime mal etmeyi pek sevmem, o tarz şeyleri. Ben yaptım, ben ettim. Pek böyle sevmem ama gerçekten bu modeli ben buldum. Şimdi bana bir arkadaşım hediye getirmişti bu şallardan. İnveetriko'nun şallarıymış. Bilmiyordum ben. Takmıştım, böyle değişik bir modelde taktım. Ondan sonra İnveetriko'nun sahibesi sevgili Zeynep ablacığım, ona da buradan çok selamlarımı, sevgilerimi ileteyim. Beni aradı bir gün. Dedi ki Hazal, bu şallar patladı. Öyle bir fotoğraf koymuşsun ki patladık gittik yani, çok güzel satışlarımız oldu. Ve bunu kışlık sezonuna yaptık. Bu şalı ilk senin takmanı istiyorum dedi. Bu şalı sen tak Hazal dedi. Şimdi size kışlık versiyonunu da göstereceğim. Kışlıkları da çok farklı ve çok güzel. Onu da göstereceğim size. Ama ince olan, yani ilk çıkan modelin bağlama şekli bu şekilde. Ben çok seviyorum gerçekten. Bu böyle çok böyle hanım hanımcık, böyle prenses gibi çok tatlı bir model. Şimdi hemen kışlık modelin bağlamasına geçiyoruz. Evet, bu da kışlık model. Bu daha farklı bir kumaşı var tabii ki. Daha kalın, daha tok. Bunu da yalnız şöyle bir şey var. Bunun dört bir tarafında değil de iki tarafında var sadece dantel. Bunu da bağlayacağım o üstten şekliyle. Şöyle önden yine. Ben iğne kullanmadan yapamıyorum. Yani ben iğne çok seviyorum, kullanıyorum. Benim telefonum ötüyor galiba. Şöyle şuradan yine aynı şekilde doluyormuşçasına, yani sanki boynumuza doluyormuş gibi şöyle yapıyoruz. Şuradan yine iki kulak var burada. O iki kulaktan şöyle şuraya atıyoruz. Şöyle. Yani çok çok seviyorum ya. Ben bu bağlamayı çok seviyorum. Dantelli şalları çok seviyorum. Yine aynı şekilde burada görüyorsunuz ki önde kaldı. İsterseniz bunu arkaya atabilirsiniz. Yani o size kalmış bir şey. Şöyle arkaya atıp da kullanabilirsiniz. Burası bollaştığında böyle tekrar arkaya atıp da düzeltebilirsiniz. Oraları size kalmış bir şey. En çok beğendiğiniz, en çok istediğiniz video dantelli şal bağlama videosu olduğu için ilk videomuzu bu şekilde yapalım dedik. Umarım beğenmişsinizdir. Sizlerden ricam, gelecek videolarda, önümüzde çekeceğimiz videolarda nasıl videolar istiyorsunuz, neleri merak ediyorsunuz, neler görmek istiyorsunuz? Lütfen bizlere yazın. Görüşleriniz, önerileriniz, fikirleriniz bizler için çok önemli. Ben hepsini okuyorum, hepsiyle ilgileniyorum bizzat. Eğer videomu beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.